Değerli dostlar, hepinize yeniden merhaba. Kıbrıs Rum yönetimi, Güney Kıbrıs. Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik şemsiyesi altında olan bir bölge. Yani 1988 yılında Rumlara koymuş olduğu silah ambargosunu kaldıran ve bu arada Yunanistan, Kıbrıs Rum yönetimi ve İsrail hattında özel bir ittifak oluşturan, Türkiye'ye karşı çevreleme operasyonları çerçevesinde 3+1 diye adlandırılan bu ittifak çerçevesinde en tepeye kendi adını yazdıran bir Amerika Birleşik Devletleri'nden söz ediyoruz. Ve bu Amerika Birleşik Devletleri İngiltere ile beraber şu anda Güney Kıbrıs Rum yönetiminin topraklarında asker barındırıyor, lojistik işler çeviriyor vesaire vesaire. Bir de Ermenistan var. Ermenistan'da özellikle bu 2020 yılındaki Karabağ, 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra artan bir biçimde batıya yönelme çerçevesinde tipik bir Amerikan ve Fransız yapılanmasına doğru yönelmiş durumda. Yani Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle Ermenistan, Amerika Birleşik Devletleri'nin göz bebeği küçük bölgeler. Amerika emperyalizmi bu küçük bölgeleri sever. O küçük bölgelerde mesela Haseke'de, mesela Kuzeydoğu Suriye'de Haseke küçük bir bölge ama orada 14 irili ufaklı üs yapıyor, oradan Türkiye'yi taciz ediyor, onu taciz ediyor, ona bir şey yapıyor falan. Yani Amerika'nın emperyalist politikasında böl yönetim içinde bu küçük bölgelerin büyük önemi var. İşte İsrail de bunun en büyük örneklerinden biridir. Şimdi böyle bir atmosferde yaşıyoruz, değil mi? Araştırmacı Gazeteciler Uluslararası Konsorsiyumu var. Bunlar çok ciddi gazeteci meslektaşlar, yabancı. Yaptıkları araştırmalar genelde dünyada işte Bild, New York Times, The Guardian, The Times falan gibi dünyanın önde gelen yayın organlarında ciddiyetle yayınlanan arkadaşlar bunlar. Yani meslektaşlar, Araştırmacı Gazeteciler Uluslararası Konsorsiyumu bir araştırma yapmış. Şimdi sıkı durun. Diyor ki Güney Kıbrıs Rum yönetimi, onlar Kıbrıs diye geçiyorlar. Ben dilim varmıyor onlara Kıbrıs demeye. O yüzden mazur görün, ben Güney Kıbrıs Rum yönetimi diye geçeyim. Güney Kıbrıs Rum yönetimi Suriye diktatörü Beşar Esed'e konulan yaptırımların delinmesinde aktif görev alıyor. Arkadaş, Amerika, yani Amerika'ya sesleniyorum, mecbur. İngilizce mi konuşsam, ne yapsam, neyse. Ya arkadaş, siz bu Rumları bize karşı işte İsrail'le, Yunan'la beraber koruma gayretindesiniz. Adam senin Esed'e koymuş olduğun yaptırımı deliyor.
Açık. Nerede deliyor? Hem de nerede deliyor? Bakın. Pek çok yaptırımın uygulanan diktatörlük rejimi için Güney Kıbrıs Rum yönetimi aynı zamanda pek çok yaptırım uygulanan diktatörlük rejimleri için bir çıkış noktası ve kara para merkezidir. Şimdi ben tabii Putin'i bunlarla, Beşar'la beraber değerlendirmem ama mesela Rusların büyük paraları var orada. Bir dönem Kıbrıs Rum yönetimi dünyadaki aranan diktatörler, ne bileyim mafya babaları falan, bunlara Avrupa Birliği pasaportunu 3'er milyon dolara satmış. Bunlar çıktı. Bunu hala göz bebekleri bunlar. Göz bebekleri. Rumlar göz bebeği. Avrupa Birliği pasaportunu mafya babalarına 3 milyon dolara satan bir devletçikten bahsediyoruz. Şimdi araştırma devam ediyor. Bakın, Suriye Petrol Şirketi, resmi bir şirket, Kıbrıs merkezli ithalat ihracat şirketi HA Cable Export'tan petrol arama ve çıkarma malzemesi temin etti. Bu yasak. Çünkü bu malzemenin temini demek Beşar Esed'in para kazanması demek. Çünkü petrol çıkaracak. 2014 yılında başlayan Güney Kıbrıs Rum yönetimi Şam yaptırım delme işlemlerinin 2021'e kadar uzanan bölümü belgelendi. Bu devam ediyor da yani 7 yılı belgelenmiş vaziyette. Sistemin sürdüğü belirtiliyor. HA Cable Export'un Amerikan şirketi Now'dan, Amerikan <laughs> şirketinden arkadaşlar, ekipman temin etmesi büyük bir soru işareti. Amerikan şirketi Now, Kıbrıs Rum şirketi HA Export, Cable Export'a mal satıyor. HA Cable Export da Şam'a satıyor. Bu durumda Amerikan şirketinin de yaptırım deldiği ortaya çıkıyor. Now kayıtlarında satış olmadığını, faturalarda görülen ekipmanın ikinci el olabileceğini belirtti. Olabilir. Olabilir. Suriye rejimini ayakta tutan ana gelir kaynağı ise petrol. Ve tabii uyuşturucu. O ekstazi yani. O ayrı bir öykü. Onu anlatmakla bitmez yani. Öyle bir yer. Şimdi düşünebiliyor musun? Sen ona kol kanat geriyorsun, adam neler yapıyor. Ama bu Batı'nın sistemi içinde yürütülen hikayeler bunlar. Amerika bunlara kızmaz. Ama yarın bir gün, inanın bana, bugünden söylüyorum, Erdoğan Hamas'a sahip çıktı diye Türkiye-Hamas ilişkilerini inceleyecek bir hazine müsteşarını buraya gönderirler. Bak açık ve net söylüyorum. Bugünden söylüyorum.
Türkiye'nin Hamas'la mali ilişkisi olup olmadığını araştıracak, Türk şirketlerini Hamas'la ilişki açısından araştıracak bir Amerikan hazine yetkilisi buraya gelir yakında. Ama Rum'a gitmez. Rum şımarık çocuk canım, o bizim evladımız. Olay bu. Peki Ermenistan şu anda Amerika'ya sığınmış vaziyette değil mi Nikol Paşinyan? Ha? Yani Fransa silahları veriyor, eğitim şey, Amerika, Rusya ayakta falan. Ermenistan parlamento heyeti Şam'a resmi ziyaret yaptı. Parlamento heyeti. Parlamento Başkan Yardımcısı Agop Arşakyan başkanlığında büyük bir heyet Esed tarafından da kabul edilmiş. Ve Esed demiş ki Suriye ve Ermeni halkı arasındaki tarihten gelen derin bağları güçlendireceğiz. Batı'nın küresel sistemi yeniden yapılandırılıp mutlak güç elde etmeye çalıştığı dönemde buna Ermenilerin ve bizim ihtiyacımız var. Yani herhalde Beşar Esed Ermeni yönetiminin kiminle yatağa girdiğini tam olarak anlayamamış durumda. Arşakyan da diyor ki ortak sorunun kuşkusuz Türk rejimi olduğudur. İşte bakın, bir millete böyle kronik düşmanlık hayırlı bir iş değildir. Yani bir millete kronik, kalıcı, her dakika onun etrafında dönen düşmanlık aramak milletleri zarara sokar. Ermeni parlamento heyetinin Şam'da olmasının nedeni iki tarafında Türk düşmanı olması. Esas mesele o. Diyor ki ortak sorunun kuşkusuz Türk rejimidir. Suriye topraklarındaki işgalin sona ermesini talep ediyoruz. Bu rejim bağlantılı tüm bölgelerde istikrarsızlık unsurudur. Yani bütün bu bölgeler, Karabağ'da da istikrarsızlığı biz bozmuşuz. Yani istikrarı biz bozmuşuz. Suriye'nin toprak bütünlüğü ve egemenliğini destekliyoruz. Türkiye'nin işgaline Suriye'de karşıyız diyor. Kim diyor? Amerika Birleşik Devletleri'nin kol kanat gerdiği Ermenistan'ın parlamento başkan yardımcısı Beşar Esed'le NATO ülkesi Türkiye'ye karşı flört ediyor. Normal mi? Normal. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri NATO ülkesi Türkiye'ye Suriye topraklarında PKK ile evlilik yapıyorsa, Ermeni de gelir Beşar Esed'e yalakalık yapar. Hikaye bundan ibarettir. Hoşça kalın.